Kürşat'la Kıvanç'ın Gibi'ye dahil olması nasıl oldu? Yani şimdi ikisinin de hayranıyız. Ama birçok insan yani seni daha önceki filmlerden biliyor.
Ben de öyle abi.
Aziz'i ben hani dergilerden mizahçı olarak çok iyi biliyorum ama onları bu kadar iyi, mükemmel oyuncu oluşuna ben gibi de şahitlik ediyorum. Benim gibi de bir sürü insan var. Projenin fikir babası da sen olduğun için merak ediyorum. Onlar nasıl Gibi'ye dahil oldular? Sonra kendilerine de sormak istiyorum çünkü.
Abi şöyle oldu. Aziz de ben de biz Kıvanç'la 10 küsür senedir falan tanışıyoruz. Biz 10 küsür yıldır Kıvanç'ın çok iyi bir oyuncu olduğunu ve bizim yazdığımız bir şeyde yani oynaması gerektiğini Aziz'le konuşuyoruz zaten. Yani sürekli. Ne zaman bir şey yapıyor olsak ya bunda Kıvanç da olsun. Kıvanç da olsun. Yani bu 10 senenin sonunda ancak biz hani biz gibi yazınca orada yani o zamana kısmet oldu diyeyim. Zaten hani 10 yıldır hayalini kurduğumuz bir insandı Kıvanç.
<laughs> Bu böyle gidiyor silsile böyle.
Evet. Yani arkadaş olarak da çok sevdiğimiz için ve onu aktör olarak da çok beğendiğimiz için. Kürşat ise ben kendisini bir şeyin için bir Erasmus'ta gelen Yamyam bölümü için bir takım auditionlar geliyordu. Biz orada bir masa dolusu insan Kürşat'ın yolladığı audition'da aklımızı oynattık. O kadar iyi bir şey geldi. Orada da hani şeyi hatırlıyorum. Abi hani bu insanlar bugüne kadar neredeydi? Bu insanları niye kimse oynatmamış hiçbir yerde falan gibi bir tepki verdiğimizi biliyorum. O da sette yani biz oyununu sevdiğimiz insanı sette insan olarak da çok sevdik ve bizim audition'da gördüğümüz hani çok küçük bir kısmıymış o şeyin, onun bize verebileceklerinin. Dolayısıyla böyle bir coştuk hep beraber.
Kürşat, senin Gibiyle tanışman, daha sonra buraya dahil olman nasıl oldu? Senin tarafından.
Aynı bu şekilde oldu. <laughs> Audition verdim. Daha sonra sağ olsunlar işte beğenmişler, seçtiler beni. Ardından ben Erasmus'ta gelen Yamyam için aslında audition vermiştim. Oradaki Ersoy karakteri için. Sağ olsunlar daha sonra şeyi de yerleştirdiler. İşte ikinci yola büyü, ayırtma yenilemesi bölümüne.
Evet.
Bir de Boyga'ya daha sonra koydular. Aslında atın bulunuşuna.
Atın bulunuşundaki.
Yani burada aslında daha kıymetli olan şey bence Türkiye'de çok da yapılmayan bir şey olduğu için hani sıra bana geldi aslında, övme sırası. Feyyaz'a da Aziz'e de.
En son 4 kişi seni bir öveceğiz abi burada.
<laughs> Aynen.
Yani hazır ol.
<laughs> Biriktiriyoruz ya şu an.
Öyle stüdyoyu öve öve koşarak çıkacağız buradan.
Yani şunu diyeceğim, bu kadar dişi bir rolü hani yani Ersoy önemli bir rol Erasmus'a gelen Yamyam'da. Hakeza Boyga Hakan çok Bölüm için yani çok önemli bir rol. Bunun bir no name bir oyuncuya emanet etme çok kişinin yaptığı, yapacağı da bir şey değil Türkiye'de aslında. Daha değerli olan kısım bence bu bir yandan da gibi de. Yani birçok oyuncuya çok alan açtılar kendilerini göstermeleri için. Bu çok kıymetli. Bu da Türkiye'de çok da yapılmayan bir şey.
Çok. Öyle mi?
Boyga'yı normalde Feyyaz oynar. Hani o oynamazsa celebrity bir arkadaşı oynar. Bu böyle olur yani genelde. Bu noktada çok bence değerli görüyorum ben bunu. O yüzden teşekkür ediyorum yani.
İlkan'la Yılmaz'ın arasında da ama öyle değil mi? Yani bazı bölümler İlkan kahraman, yani izleyici gözüyle söylüyorum. Bazılarında Yılmaz kahraman. Yani ilk sezonda çünkü daha ağırlıklı sizi seyret.
Feyyaz, bana geçen gece önerdiğin şeyi hatırlatır mısın burada? 2 gece evvel dedi ki abi bir bölümde biz hiç olmasak mı dedi.
Ne ya?
Nasıl?
Bir bölümde dedim hiç olmayalım biz.
Yani
Bambaşka hani tamamen yabancıların olduğu bir gibi bölümü
Gibi ama değil mi dedi?
<laughs> Bu ne lan diye seyredelim biz.
yapalım.
ama finalde beliriyorlar falan.
Abi işte finalde varız sadece. Ya bir takım olaylar oluyor oluyor, izliyoruz izliyoruz izliyoruz. En son o olayın kahramanları bir şekilde geliyorlar, bizim kapımızı çalıyorlar.
Bunlarla da çok ilgiliymiş.
Biz kapıyı açıyoruz. Biz evet varız, bitti.
Müsait değiliz diyoruz ve bitiyor.
Bir fikir yani. Bir bunu tabii ki daha değerlendireceğiz tabii de.
Evet. Yani Kürşat, senin daha bilmediğin neler var.
Yapmazsınız canım. Daha <laughs>
Bizim hiç olmadığımız.
Çıtayı daha da yükseltmişsiniz yani siz. Hem benim söylediğimden.
Tabii.
Gibi'nin imzalarından bir tanesi de İlkan'ın böyle durup durup kendine göre çok veciz ama ultra saçma yani <laughs> son derece sıradan şeyler söylüyor olması. Mesela ben şeye çok bayılıyorum o. Yahşi günde yar yahşıdır, yaman günde yetiş kardeş. Bunlar mesela senin önüne geldiğinde mesela ciddi söylüyorum.
O Kıvanc'ın bulduğu bir şey bu arada o söz.
Ya, öyle mi?
Yazılı değildi.
Ha bunlar şeyde yok mu senaryoda?
Evet.
Ya biz birkaç sözü biz yazmışızdır.
Yani
İlkan'ı karakteri konuşurken de o ipucunu Kıvanç'a vermişizdir. Ama sonrası o bundan çok zevk aldığı için.
Nereden peki? Bunlar nasıl geliyor yani?
abi o şey, ben oyun falan yazıyorum, tiyatro işte mezunuyum ben bir yandan. Yazdığım bir oyunda Azeri bir tip vardı. Yakın zamanda yazıyordum bunu ve ben çok ilgilenmiştim Azeri kültürüyle, dil bilgisi öğrenmiştim öyle konuşuyor diye. İşte atasözü falan da kültürün bir parçası ya, çok güzel atasözleri var ve bize hani sevimli gelir ya hep Azerice. Bunu bayılmıştım, aklım gitmişti yani yahşı günde yar yahşıdı, <laughs> yaman günde yetiş kardeş. Sette de hemen bunu bir söyleyeyim dedi ve İlkan'a da çok uygun ya.
Ama sen onu öyle bir söylüyorsun ki orada tabii müthiş bir oyunculuk yani. Sanki Cenk'e çıkacaksın onu söyledikten <laughs> 5 dakika sonra yani böyle bir...
Ama İlkan genel olarak öyle ya. Yaptığı her şey çok coşkulu ve dünyayı değiştirecek sanıyor falan.
O şey nasıldı Kıvanç? El olur.
Ele o.
El vardır, ele olur,
El
Evet.
el, bel vardır, bele olur, bel.
vardır, elle olur el.
İşte bu kafiyenin el verdiği ölçüde uzayan bir söz yani.